Ablayı gönder.
Tamam.
Kaç yıl oldu sevmedim. Gelen gideli. Peşimde neresi? Görüşmeyeli. Hiç zaman gönderdim. O gün anne gitti. O günden beri. Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Ses çıkardın mı?
Söyle, devam et.
Kaç yıl oldu sevmedim. Kıştan bu şeyi almadım mı şeyi? Böyle. Yok muydu?
<laughs> Gitar da olmaz öyle şey. O mızrap da olmuyor.
Yok muydu?
Ben sana mızrap yapayım, tamam mı?
Yok muydu?
Yoktu.
Bak yok muydu?
Ben alacağım sana yarın. Hadi.
Kaç yıl oldu sevmedim. Böyle güçlü. Yeşimdeler esti. Girişmeyeli. Hiç haber göndermedim. O gün baba bunu kırmayayım mı?
Kırma, bence de kırma.
Bence kırmayayım. Hiç haber göndermedim. O günden beri. Yoksa bana tamam mı?
Hadi kapatıyorum. Bay bay.
Bay bay.